Bugün Salim Oğuz Bey'i ziyarete geldik. Salim Bey, biz sizi tanıyoruz. Siz ama tekrardan seyirciler için kendinizi tanıtır mısınız?
Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye temsilcisiyim. Salim Oğuz. Koronavirüs olayı gündeme geldikten sonra bütün dünyada. Önce koronavirüsle ilgili ben daha önce açıklamalarım olmuştu. Onunla ilgili yeniden bir açıklama yaparak konuya girmek istiyorum. Bize göre koronavirüs olayı bir teknoloji virüsü. Yani emperyalizmin oyunu, teknoloji virüsü. Teknoloji yoluyla insanlara verilen bir virüs. Bu anlamda bu virüsten karlı ve kazançlı çıkacak olanlar emperyalistler ve kapitalistler. Bu anlamda mağdur olan kesim ise küçük esnaf, halkımız, yoksul kesimler. En çok yoksul kesimi, işçi sınıfını yani proletaryayı, küçük esnafı vurdu. Bu anlamda gelişmiş metropol ülkeler mağdur olan insanlarına, halkına milyonlarca dolar veya avro, dolar vesaire kendi para birimlerine göre yardımlar ederken, kendi halkını mutlu ederken bizim ülkemizi yöneten AKP ve saray iktidarı bizim ülkemize 5 maskeyi bile dağıtamadılar, dağıtmadılar, yardımcı olmadılar. Bunu da gururla söylüyorlar. Başka ülkelere yardım etmek için mi var AKP ve saray iktidarı, yoksa bu ülkenin insanlarına mı yardım etmek için var? Bunu anlamış değiliz. Bu anlamda geçenlerde yine basında yer aldı. Kudüs'e 5 milyar dolar yardım ettiğini söyledi AKP ve saray iktidarı. Efendim, Kudüs'e 5 milyar dolar yardım ediyorsunuz. Kendi halkınıza da yardım etseniz önce bir. Kendi halkınız mağdur durumda, zor durumda. Biz küçük esnaflar olarak zor durumdayız, mağdur durumdayız. Ben kendimden ziyade burada Ünye'de, yerelde ve genelde bütün küçük esnafın mağduriyetini dile getirmek istiyorum ve getiriyorum. Bu anlamda küçük esnaflar çok mağdur oldu. Evine ekmek götüremez durum oldu. Cumartesi pazar zaten kapalı. Şimdi AKP ve saray iktidarı burada götürü vergi olanlar, küçük esnafı zaten çoğu götürü esnaf. 500 lira, 750 lira gibi böyle bir komik rakam bir para vereceklerini söylüyorlar. Emek Baharat'ın Ünye yöneticisi olarak ve Türkiye Sosyalist Partisi'nin Ünye temsilcisi olarak böyle bir komik rakamı, böyle bir hibe yardımını kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum ve kabul etmediğim gibi bu bize verilecek olan 500 lira gibi, 750 lira gibi 1 milyar liralık böyle bir rakamı efendim Kudüs'e az gelmiş olabilir 5 milyar dolar. Tekrar bu küçük esnaflardan keserek oraya göndersinler veya efendim saraya ben hibe diyorum. Bu
Salim Bey, şimdi hibe desteğini yeterli görmediğinizi bahsedelim.
verene diyorum.
Kendiniz üstünden de örnek verecek olursak küçük bir işletme sahibi olarak aylık kiranız ne kadar?
1 milyar 200. Yani günlüğü 40 lira.
Ve bu durumda kısıtlamaları da beraberinde hafta içinde bu kira gelirine tamamlamanız gerekiyor. Sonrasında da kazanç sağlamanız gerekiyor ki ihtiyaçlarınızı karşılayasınız. Doğru mudur?
Evet, doğru. Tamamlayamıyoruz zaten. Burada mağduriyetler var. Bu mağduriyetleri gidermek için eş dostlarımızla dayanışma içerisinde olarak ayakta kalmaya çalışıyoruz. Dayanışma içerisindeyiz. Dayanışmada olmasa aç kalacağız. Ve ülkemizde her gün 250-300 kişi ölüyor. Hala da AKP ve saray iktidarı bir aşıyı işini halledemediler. Bu aşı Çin'den gelecek, şuradan gelecek, buradan gelecek. Efendim nereden gelecekse gelsin. Bu anlamda diyoruz ki biz küçük esnaflar olarak mağduruz, zor durumdayız. 500 lira gibi, 750 lira gibi, 1 milyar lira gibi rakamı ben şahsen Emek Baharat'ın işletmecisi ve sahibi olarak kabul etmiyorum. İstemiyorum bu hibeyi. Reddediyorum geriye. Nereye verecekse versinler. Ben istemiyorum. Almayacağım da zaten. Bu doğrultuda biz demokratik hakkımızı kullanacağız. Sonuna kadar demokratik mücadelemizi sürdüreceğiz.
Biz de Salim Bey'e teşekkür ediyoruz. Başka bir röportajda görüşmek üzere. Hoşçakalın.